Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika haberi var değerli izleyicilerimiz. Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu on beş Temmuz şehit yakınları ve gazilerine ödenen desteği aylık bin beş yüz liraya çıkardı. Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu on beş Temmuz şehitleri yakınları ve gazilerine ödenen desteği aylık dikkat bin beş yüz liraya çıkardı değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli gelişmelere anında haberdar olabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayı, unutmayınız değerli izleyicilerimiz. Ee, ve videomuzun linkini paylaşmayı unutmayınız. Tekrar ediyorum. Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu on beş Temmuz şehit yakınları ve gazilerine ödenen desteği aylık bin beş yüz liraya çıkardı. Bu gelişmeyi değerli izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.